Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir duyuru videosuyla sizlerle karşınızdayım. Bu nasıl bir duyuru videosu olacak? Şimdi ilk olarak size duyurumu açıklıyorum. Ben vlog videoları çekmeye karar verdim. Her gün ekstra bir vlog videosu, ekstra bir oyun videosu çekmeyi düşünüyorum. Eğer olursa da ekstra bir duyuru videosu çekeceğim. Eğer bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız bir videoya bir like, yeni videoya 2 like, yeni videoya 3 like, yeni videoya 4 like şeklinde ilerlemelerinizi istiyorum. Şu an benim kanalıma çok kişi yanıt vermiyor. Yani çok kişi izlememiş. 30'a yakın kişi izlemiş benim kanalımı. 100'e yakın kişi daha doğrusu. Ben bunlara mutlu oluyorum. Ama birazcık daha kişi ekleyebilirsiniz. Bence bu çok iyi olur. Eğer istiyorsanız yeni bir duyuru videonun, yeni bir oyun videosunun, yeni bir de vlog videosunun gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.